Evet arkadaşlar, Aras'ın kanalından hepinize hoş geldiniz. Birazdan güzel bir araba yarışı olacak. İşte arabalarımız hazır bekliyorlar. Hot Wheels'lerimiz birazdan şu parkurdan bu şekilde atlayıp bakalım hangisi kutuya girebilecek, çemberi aşıp kutuya girebilecekler mi? Bunu göreceğiz arkadaşlar. Şimdi arabalarımız yerlerine geçecekler. İşte hakemlerimiz, işte hakemimiz karar verecek hangisinin. Burada Tayo ve arkadaşları var. Burada da pijamaskeliler var. Evet, hadi bakalım. Önce ilk arabamız geliyor. Sarı araba geliyor çocuklar. Evet, ben hemen oradan atlayacağım. Peki dostum, atla bakalım, atlayabilecek misin? 1, 2, 3. Huu, atladı. İşte sarı araba kazandı. Şimdi turuncu renkli araba geliyor. Şimdi turuncu renkli araba başlıyor. Turuncu renkli araba da atladı. Şimdi beyaz renkli araba atlayacak. Huu, o da atladı. Şimdi iki tane birden atlamak istiyorlar. Bakalım başarabilecek miyiz? İki araba birden gidiyor ve ikisi de atladı. Şimdi yeşil araba. Bakalım atlayabilecek mi? İşte atladı. Harika. Evet. Seyircilerin müthiş alkışları var işte Tayo ve arkadaşları. Oo, nasıl da atlıyorlar dostum. Evet, çok güzel atlıyorlar. Şimdi bir araba daha atlayacak. Yeşil araba harika atladı ve kutunun içinde. Şimdi en sevdiğim araba işte lacivert. Ve o da atladı. Hepsi başardı. Ne diyorsunuz pijamaskeliler? Gerçekten çok güzel bir yarış oldu. Harikaydı. Bizi seyrettiğiniz için teşekkür ederiz. Yarın yeni bir yarışta görüşmek üzere. Hoşça kalın çocuklar.